Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mahmut'un çiftliğinde çalışma var. Burada böyle bir çamur birikintisi vardı. Ee, toprak kemre karışmış suyla çamur olmuştu. Ve burada da biraz böyle ee, ege, engebeli yer vardı. Tümsekler vardı. Hem onları düzeltiyoruz hem de buralara bu çamurun içine kuru toprağı atıyoruz. Çamuru buradan yok etmek istiyoruz. Ve ondan sonra buradan böyle akan bu su oraya aktığı için orayı biraz şey yapıyordu. Çamurlatıyordu. Şimdi bu suyu da buradan böyle boruyla beraber tarlanın dışında tarlaya kadar vereceğiz inşallah. Ee, ve buradaki bu çamurdan, pislikten kurtulacağız. Yani kısacası Mahmut'un çiftliğinde çalışmaya devam. Çalışma var sürekli. Sütçümüz de geldi süt almaya. Evet arkadaşlar. Burada harıl harıl çalışıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Allah'ın izniyle. Hindilerimiz de böyle gelmişler. Oğlum ne korktun lan? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı düzelttik. Ve bizim ineklerimizin hiç umurunda olmadı. Bir tanesi yerinden bile kıpırdamadı. Öyle yattıkları yerden baktılar nasıl oldu diye. Yani te, toprak düzenlemesi yaptık. Yani burada ne yaptık arkadaşlar? Şurada tümsekler vardı. Onları düzelttik. Tümsekleri bu çukura attık. Burada düz oldu böyle. Tesviye yaptık yani. Diyelim. İneklerimiz buralarda kayıyordu. Kaymasınlar diye. Buralarda da batmasınlar, çamur olmasınlar diye. Böyle yaptık. Burada yonca var arkadaşlar. Burada yonca rule balyalar almıştık. Onlar ee, kurumadan balya olmuşlar. Yaşlılar biraz, o yüzden onları böyle tesvi, e, açtık. Rule balyaları dağıttık. Çürümesinler diye. Tabii akbaş köpekler peşimde. Kartopu, pamuk ve aykız. Gördüğünüz gibi aykız bayağı büyüdü maşallah. Kocaman kız oldu. Kar, kartopu da koca adam oldu. Vallahi kurt kafayı geçti. Ben size söyleyeyim. Bu da Lady'yi geçmeye çalışıyor ama daha henüz geçemedi. Geçemedi ama kocaman oldu yine sonuçta. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Pamuk. Akbaş'ın kraliçesi.
Böyle akbaş çok zor oldu. Bunlar şu anda arkadaşlar beş aylık. Bu küçük kızımız da iki buçuk, üç ay, üç aylık daha bu. Bu o kadar yok. Ama bu da kocaman oldu. Evet akbaş. Oğlum ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın oğlum sen? Hey maşallah. Şimdi onlara birazdan et vereceğim arkadaşlar. Ha bu arada şöyle bir göstereyim, şu manzarayı da kaçırmayalım arkadaşlar. Bakın şöyle hindiler böyle yayılıyorlar. Her yere gidiyorlar. Trump da orada. Süsek Brahma kırması horozumuz orada. Beç tavuklarımız buraya gelmiş. Böyle geziyorlar. Bunlar da ayrı bir koloni aldık. Oldu artık. Arkadaşlar şöyle bir garantimiz var artık. Bundan sonra e, Allah'ın izniyle bir tane kene bu civarlarda göremeyeceğiz. Kenelerin e, kökünü hazır beçler şimdi. Çünkü gezmeye başladılar. Şöyle düveleri de göstereyim size. Düveler burada. Bunların ayrı bir cumhuriyeti oldu artık. Bunları kapattık. Böyle görüyorsunuz, şuraya bir kapı yaptım. Açılıyor, kapanıyor. Menteşeli. Düveler burada ayrı yaşayacaklar. İnekleri de orada ayrı yaşayacaklar. İneklerin karnı tok. Öyle, o yüzden öyle duruyorlar orada. Mal oldukları için böyle mal mal duruyorlar. <laughs> Hani mal de, mal gibi duruyorsun derler ya. İşte bu oradan geliyor. Öyle mal gibi duruyorlar zaten. Mallar, hayvanlar. Yani o deyim bu mallardan geliyor. Bu çift mallardan geliyor. İnek hayvandan geliyor. Ee, görüyorsunuz düvelerimiz oradan yiyorlar arkadaşlar. Onun içine ot koyuyoruz, yem koyuyoruz. Ne koyuyorsak o yuvarlak şeyin içinden geliyorlar. Onu şöyle güzelce bir afiyetle yiyorlar. Ve tabi bu manzara da ayrı bir manzara. Köpek sevenler için bir manzara bakın. Evet, Trump oynuyor. Yeğenleri sayılır bunlar. Tabi kan bağları yok ama yanında büyüdükleri için yeğenli sayılır. O da onu biliyor. Ve onlara bir şey yapmıyor. Aferin benim oğluma ya. Aferin benim oğluma ya. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah, ay maşallah. Çıldırdın mı oğlum sen? Çıldırdın mı oğlum sen? Oğlum sen çıldırdın mı ya?
Evet, yavrular onunla oynayınca hoşuna gitti keratanın. O da böyle bak bak bak, Trump'ı geçecek bu ya. Oğlum kaçırdık az önce. Bir uçuş yaptılar. Öyle bir şey yok. Hadi bakayım kızlar, uçun bakayım ya. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Siz nasıl bir şeysiniz ya? Maşallah maşallah. Evet, şöyle çiftliği turluyoruz arkadaşlar. Yani ne oluyor, ne bitiyor, ne var, ne yok. Şöyle bir görelim. Simental ineklerimizi böylece size e, göstermiş oldum. Sizden paylaşmış oldum. Arkadaşlar, bu videom inekler hakkında. İnekler işte böyle yerlerini yaptık. Böyle burada dolaşıyorlar. Tabii ki bunların iki tane de yeni yavruları var. Onları da göstereceğim size birazdan. Bunlar geldi. Burada yiyorlar. Bunlar karnı aç olanlar. Henüz karnını doyurmamış olanlar. Ve en ufak yavrulara geçmeden önce şöyle biraz daha büyük olan yavruları göstereyim size. Evet. Boncuklarım benim. Boncuk gözlerim benim. Boncuk, boncuk. <coughs> Evet, bunların da karnı tabii ki tok. Önlerinde hala yem var. Ve şöyle yan gelmiş yatıyorlar. Geviş getiriyorlar. Yediklerini hazmetmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz inek hayvanları yediklerini önce bir yutuyorlar, depoluyorlar. Sonra müsait olunca, boşluk bulunca yatıp böyle yeniden tekrardan o yediklerini hazmediyorlar. Yeniden e, çiğniyorlar. Daha da bir ufaltıyorlar yani. Ondan sonra yutuyorlar tekrar. Esas bağırsaklara o zaman gidiyor. Ondan önce başka bir yere gidiyorlar. Onun adı da neydi? Kırk bağırsak mı? Öyle bir şey diyorlardı ama adını tam olarak bilmiyorum ama bir yedek depoları var. Oraya önce indiriyorlar. Fırsatı buldukları zaman. Sonra onu tekrar ağzına getirip böyle gördüğünüz gibi geviş getirip şöyle bakın. Geviş getiriyorlar ve onları yeniden yutuyorlar. Şimdi tabii bunlar dışarıya dışarıda oldukları için, kışı da böyle dışarıda geçirecekleri için şimdi Allah tarafından tabii bunların ona göre tüyleri gelişiyor arkadaşlar. Kendilerini ona göre geliştiriyorlar. Tüyleri ona göre büyüyor. Tüylü oluyorlar biraz yani kışın. Çünkü öbür türlü üşürler.
Ve bir de ufak yavrulara bakalım. Ya benim küçük oğlumla küçük kızım buraya mı gelmiş ya? Küçük kızım buraya mı gelmiş ya? Gel bakayım, gel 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 dedin kurban olsun seni yaradana. Deden kurban olsun seni yaradana. Maşallah, subhanallah. Yüz bin kere maşallah. Maşallah, subhanallah. Yüz bin kere maşallah. Evet. Bu da bizim küçük oğlumuz. Küçük oğlumuz bu, küçük oğlumuz. Oğlum. Sen ne yaptın oğlum ya? Sen ne yaptın oğlum ya? Seni maşallah seni. Seni maşallah seni. Adam adam adam. Adam adam adam. <laughs> Bu da beni yalamaya çalışıyor. Bu küçük hanım. Tabii bu beyefendi. O erkek. Geleceğin damızlık tosunu. Kızım. Kızım sen ne kadar böyle cicisin ya. Sen ne kadar böyle cicisin ya. Aferin. Burada bu ikisi kaldı sadece. Diğerleri sütten kesildi. Süt hemen şu anda. Sadece bu ikisi var arkadaşlar. Bunların bakın burada yatakları var. Beton. Gelip bu yatağı buluyorlar arkadaşlar. Yatağı herhangi bir yere koyduğunuzda onlar geliyorlar. O yatağın betona, yani betona değmeyen yeri, sıcak yeri buluyorlar. Burada yemleri var. Evet, burası böyle. Burada böyle gezme alanları var. Buraya geçebiliyorlar. Buradan böyle burada otlar var. Yonca otu. Buradan ot yiyorlar. Ve burada da suları var arkadaşlar. Suları temiz görüyorsunuz. Tertemiz yani. Su tertemiz olması gerekiyor. Evet, böyle ee, inekler hakkında Simental ve Holstein ve Holstein Simental kırmaları ineklerimiz hakkındaki videomuzun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek olmanızı rica ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız videolarımızı izleyin arkadaşlar. Ve beğenin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.